Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yeni güncelleme gelmiş. Ben oyunda bir şey bakmaya giriyordum ama bir baktım yeni güncelleme. Ondan sonra direkt başlayayım videoya dedim. Ve hemen de başladım videoya. O zaman plaj topuna girelim. Girelim yani. Aa, bu da mı değişmiş? What? Çok güzel olmuş. Ama keşke değişmeseydi. Yeni karakter mi gelecek? Hep o değişince yeni karakter geliyor. Var ya. Kesinlikle yeni karakter. Abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın arkadaşlar. <laughs> Videolarım hiç izlenmiyor ki. Böyle oyun videolarım. Hayır, donduk. Ya. Allah'tan canımız sonsuz. Sonsuz olmasa bitmiştik. Ya. Oldu. Hayır. Oh. Sonunda gol attık, gol attık, gol attık. Bir dakika arkadaşlar. Ve geldim arkadaşlar. Buradayım. Bir şey oldu da onu yapmak için. Durdurdum. Oy. Islak mendil. Islak mendil diyelim. Kaybettik. Bravel'dım. Değil mi? O ne? Bakayım. Bravel'dım mı? Bu. Çok iyileşme. O 500. 500. Ve oldu. Önceki sezonda bu kadar. Çok varmış. Arkadaşlar bir dakika. Ve geldim arkadaşlar. Annem seslendi. Bakayım gelmiş, bir şey yok.
Ya ne oluyor? Çıkamıyorum. Ya. İkide bir bu geliyor. Tamam anladım dayı. Bozuldu mu? Yeter. Eve döneceğim. Heh. Oldu. Takım kuracağım. Yok. Kulüp. Dur. Arkadaşlar bir dakika, arkadaşıma bir şey yazıp hemen geliyorum. Arkadaşlar ve arkadaşıma yazdım. Ve videomuz da bu kadardı. Görüşmek üzere. Hepinize bay bay. Bir tane daha video çekeceğim. Ona iyi seyirler. Ve abone olmayı, like atmayı sakın unutmayın. Ve size hoşça kalın diyorum. Bay bay. Sizi seviyorum.